Sevgilimle güneş ve ay burçlarımız karşıt burçlar. Yay kadını koç erkeği uyumu var mı diye sormuş. Balık ve terazi burcu uyumu nedir? Oğlak burcu erkeği ile başak kadını anlaşır mı? Otoriteci, baskıcı tavrından o başak sıkılmasın. Astroloji ilişkiye başlamak için nasıl yol gösterir? Bize doğru kişi olup olmadığını bilebilir miyiz? Akrep kadını koç erkeği evliliği nasıl olur? Öh, İkisi de Mars tarafından yönetiliyor. <laughs> Güneş, oğlak, yükselen yay, kova erkeğiyle evlilik nasıl olur? Bir insan sevildiği, değer gördüğü, mutlu olup huzur bulduğunu söylediği birinden neden gitmek ister? İkizler kova ilişkisi ne olur? Allah mükemmel olur. <laughs> Çok da özgür olur ve zihinsel olur. Burç uyumlarında herkes güneşe bakıyor. Yükselen önemli mi ve hatta ay burcu. Hepsi önemli. Hangi burçlar çok zıttır? Hmm. Net olmayan da zor yahu. <laughs> Net olmayan burada terazi herhalde. <laughs> Nasıl insandır? Açıklama bekliyorum sizden. <laughs> Aslan kadını ve boğa erkeği uyumu. Az önce söylemiştim ya, tekrar söyleyeyim. Selamlar. Tecrübe Akademi T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Başak Altın. Biliyorsunuz ki ilişkiler astrolojisi eğitimimiz başlıyor ve sizlerden bize soru sormanızı istedik. Şimdi sizden gelen soruları cevaplayacağız. Buradan bakalım. Evet, soruyu soranın ismi Eda. Sevgilimle güneş ve ay burçlarımız karşıt burçlar. Bunun bir anlamı var mı? Var <laughs> aslında. Çünkü e, bu arada kadının güneşi ise eğer, erkeğin ayıysa tabii ki biz eğitimde de bundan bahsediyoruz. Bir kişinin, özellikle kadının güneşi er, içindeki eril enerjiyi ifade eder. Yani aradığı erkeği, sevebileceği erkeği gösterebilir. Erkeğin de ayı sevebileceği, güvenebileceği kadını gösterir. Bu yüzden eğer ki Eda'nın güneşi partnerinin ayıyla karşıtsa, içlerindeki eril dişil enerjinin aslında birbirlerine karşıt olması ve bu konuda bir çelişki yaşanması neden olur. Aslında karşıtlıklar her zaman dolunaydır. Dolunayların baz alırız. Orada bir çekişme, bir mücadele, eril dişil enerjisi, güneşle ayın karşıtlığı bir mücadele halindedir. E, bu da kişileri tabii ki kişilik ve ruhsal dünyada zorlayabilir. Diğer soruya geçeyim. Yay kadını koç erkeği uyumu var mı diye sormuş. Yay kadınıyla koç erkeği. Elementi olarak baktığımızda aslında ikisi de ateş elementi. Ateş elementi olunca ikisinin de aslında öz enerjisinde bir biraz daha heyecanlı, biraz daha atik durumları söz konusu. Birbirleriyle çok eğlenceli vakitler geçirebilirler. Fakat e, bu bir tek element dengesiyle de olmuyor tabii ki. Mesela koçun öncülüğü vardır. Bir ilişkiyi başlatabilir. E, kendini ilişkide canım nasıl isterse benlik bilinci yüksek olduğu için biraz daha kendi yönetebilir ilişkiyi. Bu da koç erkeği oluyor. E, ama yay kadını da değişken özelliklere sahip. Haliyle aralarında e, kadın eğer erkeğin bu isteklerine, taleplerine yeteri kadar değişkenlik gösterebilirse e, aralarında tabii ki uyum vardır. E, aksi takdirde erkek yönetebilir ilişkiyi daha çok ve kadın bir süre sonra bu baskıdan rahatsız olabilir. Bir tek elementlerin uyumu da yeterli değildir. Başka soruya sorayım. Bir tane de benim için sorsaydı kendi kendime. Evet. Doğum haritasında ikinci evlilikle ilgili dokuzuncu eve bakılıyor. Peki yedinci evde baz alınıyor mu yoksa yedinci ev devri bitiyor mu? <laughs> Şimdi bazı astrologlar dokuzuncu evi ikinci evlilik olacak mı olmayacak mı anlamında bakarlar. Ben bu şekilde bakmıyorum. yedinci ev her zaman için bizim evlilik evimizdir. Yani oradaki bir transit, oradan bir geçişte işte evlenebiliriz, tabii ki boşanabiliriz kötü açılarda. dokuzuncu eve bakma sebebim bu ev türetmeye giriyor. Yani yedinci evin ikinci evi evlilik evinin ikincisi olduğu için ikinci evliliği simgeliyor diyorlar. Ama bazıları dört tane evlilik yapıyor. <laughs> Haliyle burada sürekli ev türetsek haritada yer kalmaz. Böyle bir durumda ben dokuzuncu eve sadece ve sadece eğer olur da kişi iradesiyle bir daha evlenmek isterse o evliliğin nasıl geçebileceğine dair bilgi alıyorum. Ama dokuzuncu evde bir sert gezegen var, yok sen bir daha evlenmezsin diye bir şey söz konusu değil. Asıl evlilik evimiz yedinci evdir. Bu kural devam eder. Bunu da bıraktım. Balık ve terazi burcu uyumu nedir? Işıl sormuş. Şimdi balık su elementinde olan bir burçtur. Yani biraz daha sezgisel, içsel hayal dünyası geniştir. E, duygularıyla hareket eder. Çok fazla empati yapabilir. Terazi burcu ise hava elementine sahip bir burç olduğu için e, onlar da biraz daha zihinsel gidebiliyor. Evet, terazinin yöneticisi Venüs. E, fakat e, o biraz daha uyum denge konusunda Daha mantıklı ilişkiler kurmaya yönelik, öyle söyleyelim. Sezgilerini belki çok fazla dinlemeyebilir. Daha maddeye dökebilir ilişkiyi. Ve bu iki burcun aslında arasında yüz elli derecelik açı vardır. yüz elli derecelik açılar Uranüsyen açılardır. Yani burada balığın verdiği tepki ani olabilir ve e, terazi burcundaki kişi bunu hiç anlamayabilir. Aralarında çok büyük bir kopuşlar meydana gelebilir. İlk görüşte aşk açısıdır. E, aşık olursunuz ama karşınıza ne çıktığını bilmediğimiz dediğimiz noktada çalışıyor. E, o yüzden biraz zorlayıcı olabilir. Antisya dediğimiz bir sistem var e, astrolojide ve bu antisya aslında aynalamadır. Haritayı böyle kapattığınızda terazi ile balığın birbirini aynaladığını görebilirsiniz. Aynalamak demek ne demek? Tabii burada dereceler de önemli ama kısaca şöyle bir şey söyleyebilirim. Senin gölge yönlerini de o terazi burcu ortaya çıkarabilir. Veya senin pozitif yönleri de o destekleyebilir. Sen kendinle, kendi yapabildiklerine, kendi içselliğinle ne kadar barışıksan, kendini ne kadar kabule geçtiysen bu yüz elli derecelik işte açılar, bu burç terazi ile balık arasındaki anlaşamamazlık o kadar problem olmayabiliyor. Önce insanın kendini tanımasından geçiyor. Ben de böyle karıştırıyorum sanki su. <laughs> Hepsine bakmayacakmışım gibi. <laughs> Bakalım kim şanslı falan gibi. Erkek sormuş herhalde. Okan. Oğlak burcu erkeği ile Başak kadını anlaşır mı? Erkeklerin de ayrıca ilgi göstermesi çok güzel değil mi? <laughs> Oğlak ve Başak ikisi de toprak elementindeki burçlar. Aslında toprak elementindekiler birbirlerini anlayabiliyorlar. Zaten Oğlak biraz daha güce, otoriteye, biraz daha mevkiye, statüye önem veren bir burç. Başak da kendini ilişkiye veyahut da hayata, sorumluluklara adayan bir burç olduğu için Oğlak burcu erkek tarafında o konuda biraz daha iyi. Mesela kadın Oğlak, erkek Başak olsaydı burada yine anlaşabilirlerdi ama erkek çok fazla kendinden verdiğini düşünüp bir süre sonra rahatsız olabilirdi. Ama kadın, Başak kadını çalışmayı, vermeyi, üretmeyi sevdiği için Oğlak'la birlikte birbirlerini çok fazla yönetebilirler. Hatta bu bir iş ilişkisi bile olabilir. Birlikte iş bile kurabilirler. Yeter ki o oğlan otoriteci, baskıcı tavrından o Başak sıkılmasın. Bakalım. Yine bir erkek sorusu. Astroloji ilişkiye başlamak için nasıl yol gösterir? Bize doğru kişi olup olmadığını bilebilir miyiz?
Bir ilişkiye başlamak için aslında bizim için haritada önce biz doğum haritamızı inceliyoruz. Yani bizim için doğru zamanlar ne? E, aşka bakış açımız ne? Bir partnerimizden neyi bekliyoruz? Ne verebiliriz? Karşılığında ne alabiliriz? Veyahut da bir kişinin hangi konularını tolere edebiliriz gibi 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 konuları içerebilir bir doğum haritası. Haliyle biz önce kişinin kendisini anlamasını istiyoruz. Yani sen bir ilişkiyi nerede, nasıl ve ne şekilde bulabilirsin e, ve oraya ne verebilirsin? Erkek de sana ne verebilir? Yani nasıl bir erkek istersin? Ha, biz de diyelim ki o sırada zaman geçti ve siz biriyle tanıştınız ve o kişinin doğum bilgilerini aldınız ama aranızda mutlaka iletişim olması gerekiyor. O kişinin bilgileriyle sizin bilgilerinizi sinastri yöntemiyle üst üste getirdiğinizde sizi hangi alanlarda etkileyecek, size hangi alanlarda fayda sağlayacak veya zarar verecek, sizi ne rahatsız edebilir, sizi büyütebilir mi, geliştirebilir mi, ee, yoksa sizi baskılayan bir ilişki mi olur ve bu kişi gerçekten doğru kişi mi diye sinastri yöntemiyle ancak anlayabiliriz. İki kişinin de bunun için doğum saatinin net olması bizim için çok önemli. Herkes rektifikasyon yaptırsın yani. Çekiyorum. Akrep kadını koç erkeği evliliği nasıl olur? Öh, İkisi de Mars tarafından yönetiliyor. <laughs> Mars hem Koç burcunun hem de Akrep burcunun yöneticisi. Ee, ikisi de zaten mücadeleyi seven güçlü burçlar. Su ve ateş elementindeki iki burçtan bahsediyoruz. Aslında bunlar bir yandan da birbirleriyle mücadele etme sebebini şöyle düşünün. Ateşi su söndürür. Yani Akrep burcundaki olan kişi koçun o çocuksu hevesindekini, canı istediği gibi davranmasını, sorumsuz tavırlarına zamanı gelince baskı yapıp onu yönetmek isteyebilir. Yani biraz büyü artık diyebilir. Büyü kendine gel, ilişkinin veya hayatın sorumluluğunu al diyebilir. Zaten ikisi de Marsiyen demiştik. Yani ikisi de güçlü burçların ve güçlü yöneticinin etkisi altında. Bu aralarındaki savaşı halledebilmeleri için bir tarafın daha anlayışlı olması gerekiyor. Koç Mars'ın etkisindeyken daha dürtüsel davranır. E, hayatla mücadelesi, insanlarla mücadelesi böyle daha ani tepkilerle, o an aklına geldiği gibi. Çok da düşünmez. Hızlıdır, öfkesi de geçicidir ama kırdıkları, döktükleri biraz fazla olabilir. İlişkiyi yorabilir. Akrebin siniri ise biraz daha alttan almak, yani daha su altı konuları, böyle e, biraz içsel olarak sinirlenmek fakat zamanı gelince tek bir cümleyle aslında o sinirini karşı tarafa aktarmak. Bu yüzden akrep durur durur ama sonra aradaki çıkan tartışmalardan dolayı o ilişkiyi yıkabilir. Yani o Mars'ın dürtüsel hareketlerine çok katlanamayabilir. Kendilerini Kontrol altında tutabilmeyi öğrenmeliler. Bu arada bunların güneş burçları olduğu için Mars'ların konumları da önemli. Yani ikisinin de yöneticisi Mars. Mars'ları birbirlerine nasıl etki yapıyor? Bunlara da bakmak gerekir. Çıkartmış, çıkartmış. Güneş, Oğlak, yükselen Yay, Kova erkeğiyle evlilik nasıl olur? Kadının güneşi Oğlak burcunda, yükseleni Yay, erkek de Kova. Şimdi Yay yükselenden dolayı gidelim önce. Bir kişi, yükselen burç nedir? Bizim dışarıya yansıttığımız yüzümüzdür, maskemizdir. Ve biz aslında Oğlak burcunda olan güneşimiz yerine daha çok yayın enerjisini etrafa yansıtabiliriz. Yani Oğlağın o çok soğuk ketum tavrını görmeyebilir. Daha iyimser bir tarafımızı görebiliriz. Erkeğin de güneşinin kovada olması aradaki açıdan ve elementten dolayı birbirlerini destekleyebilir. Güneş güneş uyumu burada yok. E, fakat daha önce de belirttiğim gibi bir kadının güneşiyle erkeğin ayının arasındaki açı iki güneş arasındaki açıdan daha önemli olabilir. <laughs> Bunu da bir erkek sormuş, Engin. Bir insan sevildiği, değer gördüğü, mutlu olup huzur bulduğunu söylediği birinden neden gitmek ister? <laughs> Şey diyor, bazı insanlara fazla ya. Bazı insanlar mutluluğu hak etmiyor. <laughs> Ben bazen öyle düşünüyorum. Ya size yalan söylemiştir. Yani gerçekten insan sevildiği, değer gördüğünü ve mutlu olduğunu, huzurlu olduğunu hissettiğini size söylüyorsa size söyledikleri yalan olabilir. Yani bu duygunu yakalamak çok zordur çünkü. Ee, yakaladıktan sonra da harcamak çok kolaydır aslında. Mutluluk çok zor elde edilir ama çok çabuk kaybedilir. Bu yüzden e, birincisi yalan söylemiş olabilir. İkincisi ise şartlarını bilmemiz gerekiyor. Karşınızdaki insan hangi şartlarda? Belki de gitmesi gereken bir durum oluşmuştur. Ee, belki de şu an zamana ihtiyacı vardır. Yani sonuçta her şey var. Bazı insanlar kötü bir sağlık, bir problem yaşıyor ve partnerine bunu söyleyemiyor, utanıyor e, ve kaçıyor. Yani aslında belki de partner ona destek olacak. Bunu birlikte aşacaklar veya aynı şey maddi konular için de geçerli. Bu yüzden kişinin önce dürüst olup olmadığına, sonra da lütfen bulunduğu hayat koşullarına bakın, sonra karar verin.
Ya da İkizler Burcu.
<laughs> İkizler Burcu mu? Yani onlar, yani değişken burçlarda olabilir öyle etkiler, evet. <clears throat> Kübra, ikizler kova ilişkisi ne olur? Allah mükemmel olur. <laughs> Çok da özgür olur ve zihinsel olur. Birbirlerini destekleyebilirler. Hava elementlerini seviyorum. <laughs> Kendim de bir kova. <laughs> Hemen herkes de hemen kendini söylüyor falan. Hava elementleri niye seviyorum? Aslında hiçbir ilişkiye bağımlılık geliştirmiyorlar. Yani yaşıyorlar gerçekten. E, o an o duyguyla ne duygu, ne hissediyorsa, yani seviyorsa o an sevdiğini hissediyor. Fakat hemen alanını, konusunu değiştirebiliyor. Birine bağımlı da kalmıyor, takılı da kalmıyor. Kendini geliştirmeye yönelik çalışıyor. Belki duygu beslemede veya duygularını göstermede karşı tarafa eksik hissedebilir. E, karşı tarafta sevildiğini hissetmeyebilir. Bu hava elementlerindeki sıkıntı en çok odur. Yani kovaya kalpsiz diyorlar ya. İkizler de öyle diyorlar. E, ama aslında iki özgür kişinin, ikisi de Merkür tarafından yücelen burçlar olan ikizler ve kovanın ilişkisi çok sosyal, çok aktif, çok yaratıcı, çok geliştirici olabilir zihinsel anlamda. Yeter ki o kişilerin bir duygu gezegeni birinden işte böyle duygusal şefkat falan bekleyen bir noktada olmasın. Çünkü bazı özelliklerimiz D N A'mızda yok. Şimdi açıkça söylemek <laughs> gerekirse. Yani herkes seninle böyle karanlıkta mumda oturup romantik bir alan yaşamaktan hoşlanmıyor olabilir. Bunda onun sevgiye bakış açımız farklı. Hepimizin farklı. Yani bunun burç niteliği ayrı bir şey de. Yetiştirdiği ailede farklı. İşte annesinde babasında görmemişse birbirlerini sevdiğini söylemesi buna ihtiyaç duymuyor. Yani zaten yanındayım. <laughs> Sevildiğini hisset diyebiliyor. Eğer herhangi bir duygu, duygu gezegeni şefkat, sevgi, işte romantizm beklemiyorsa iki taraf için de bence mükemmel ilişki. Daha çok kanki olabiliyorlar. Ben arkadaşlıklarla devam eden ilişkilerin daha uzun süreli olduğunu gördüm. Çünkü aşk, tutku, heves, cinsellik, kalp atışı falan bir yere kadar, sonra bunlar bitiyor. Ama arada bir iletişim kalmıyor. Yani birbirlerini besleyecek, büyütecek bir nokta kalmıyor. O zaman ilişkiler bitiyor zaten. O yüzden arkadaş olan herkesin ilişkileri gerçekten devam ediyor. Züleyha sormuş. Burç uyumlarında herkes güneşe bakıyor. Yükselen önemli mi ve hatta ay burcu? Hepsi önemli. <laughs> Burç uyumlarında bir tek güneşe bakılmaz. Dediğimiz gibi kadının güneşi eril tarafını, erkeğin ayı dişil tarafını ve bu ikisinin birbirleriyle uyumu çok önemli. Yükselen burçlar önemli çünkü benim yükselen burcuma herhangi birinin kötü bir açı yapması, bir gezegenden kötü açı alması benim dışarıya yansıttığım tüm, tüm kimliğimi değiştirecek, kararlarımı değiştirecek, attığım adımlarımı değiştirecek, hayatımın yönünü değiştirecek aslında, öyle düşün. Çünkü yükselen burç birinci ev ve e, biz onunla birlikte giyinmemize, kuşanmamıza, tavrımıza, konuşmamıza, adım atmamıza, planlarımıza dahil Bunların hepsiyle yükselen burç ilgileniyor. Onunla yapılan herhangi bir kötücül açı sizin hayatınızın tüm yönünü, tüm yönünü değiştirebilir. Bu noktada o yüzden mümkünse yükselene de bakmak gerekir. Merkür duygu gezegeni değildir ama yine de Merkür'e de bakmak gerekir. Konuşamadığımız ilişkide var olamayız mesela. Bir yerde iki kişinin sus, suskunluğu zor olabilir. O yüzden ilişkilerde tüm gezegenler, bazı özel asteroidler, hatta köşe evlerde çok önemli. Bak. İlişkilerde hangi burçlar daha uyumludur? Hangi burçlar çok zıttır? Hmm. Şimdi <laughs> çok zıt olanları da ben olumlu baktığım için direkt <laughs> böyle. Şimdi önce uyumlulara geçelim. Element olarak baktığımız aynı elementteki burçlardan bahsedelim. Koç, aslan ve yay bunlar ateş elementindekiler. Bunlar kendi aralarında bir de aynı kendi elementindeki burçlarla iyi anlaşıyor. Ayrıca hava elementindeki burçlarla iyi anlaşabiliyorlar. Bunlar daha özgürlüğüne düşkün, daha yaratıcı bir çift gösterir bize. Hava burçları da zaten ikizler, terazi ve kova. Ateşle hava iyi anlaşıyor. Ee, su ve toprak iyi anlaşıyor. Su elementtekiler zaten yengeç, akrep, balık ve toprak elementler, elementindekiler de boğa, başak, oğlak burçları. Bu ikisi iyi anlaşır. Fakat zıtlıklar da vardır bunun içerisinde. Ee, mesela şey derler. Koçun karşıtı terazi ama asla anlaşamaz. Fakat element olarak baktığınızda zaten anlaşabileceğini göreceksiniz. Çünkü ateşi hava harmanlar, büyütür, destekler. Bu yüzden aslında herkes de kendi zıt burcuna, daha doğrusu yükselen burcunuz neyse güneşinizden ziyade yükselen burcunuzun karşıt aksındaki burcuyla tamamlanır. Biri benliktir yükselen, alçalan burçta sen olduğumuz kısımdır ve her şey zıttıyla var olur. O yüzden her aslında karşıt burçlar zıttır fakat tamamlayıcıdır. En çok zorlanacağınızı söyleyeyim. Orada çok zıtları ve uyumları söylemişler. En çok zorlananlar da aslında koç, yengeçle, yengeç, teraziyle, terazi, oğlakla ve oğlak koçla anlaşamaz. Hani direkt mücadele etme açısı dediğimiz açılar vardır aralarında. Aynı şekilde boğalar aslanlarla, aslanlar akreplerle, akrepler kovalarla ve kovalar yine boğalarla anlaşamaz. İkizler de yine keza aynı şekilde aslında e, başaklarla, başaklar yaylarla, yaylarla, balıklarla, balıklar da tekrar ikizlerle anlaşamaz. Bu nokta böyle gider.
Burada unuttuğum bir şey yok. Bunlar aralarında kare açı yapıyor dediğimiz Marsyen enerjideki burçlar. Bunlar hep birbirleriyle mücadele halindedir. Öğreticidir ama daha çok gücü sarf ettirir. Yani sizi yorar, zorlar. Herkes kendi hükmünü geçirmeye çalışır. Kendi istediği olsun ister. Ee, ve böylelikle aslında bir adım ileriye gidilmez, sadece zaman geçilir gibi düşünebilirsiniz. Kadın oğlak, kadının yükseleni yay. Erkek terazide neden olmadı? Net olmayanla zor yahu. <laughs> Net olmayan burada terazi herhalde. <laughs> Şimdi <coughs> az önceki sorunun aynısı <coughs> gibi. Neden? Ee, zaten az önce söylemiştim. Kimler uyumsuz zorlanır diye. İşte terazi ile oğlaklar birbirleriyle kare açı yaparlar ve aralarında bir mücadele açısı vardır. Şimdi oğlak burçları genel anlamda e, yöneticileri Satürn ve onların bir kontrol duygusu, kısıtlama, baskılama, engelleme, sınırlar koyma gibi e, bir etki altındalar. Haliyle terazide hava elementinde ve Venüsyen ve istiyor ki özgürlük olsun. Hava elementi, havayı tutamıyoruz değil mi? O yüzden bir ilişkide özgürlük olsun ama aynı zamanda adalet olsun, denge olsun. Hem sevgi olsun, bana sevildiğimi de hissettir, ben de sana hissettireyim. Fakat oğlaklar biraz daha sınır çizdiği için terazi yeterli olarak beslenemiyor ondan ve aralarındaki mücadeleden diyor ki ben senden zihinsel ve duygusal olarak bir e, bir şey alamadım ve en güzeli hani senin sınırlamalarında üstüne bana baskı yaratıyor deyip kaçabiliyorlar. Hava elementindekiler çok çabuk kaçar. Yani burada net olmamak değildir. Aslında net olduğu için gitmiştir. <laughs> Net olmayan gitmiyor. Kalıyor mu, kalayım mı, gideyim mi? Yani gider geri gelir, gider geri gelir. Fakat e, net olan kişi ilişkiyi bitirir ve gider. Emrah. <laughs> Akrebin özellikleri nedir? Nasıl bir kişilik, nasıl insandır? Açıklama bekliyorum sizden. <laughs> Aslında biz ilişkilere dair sorular sormuştuk. Bunu şimdilik kenara bırakayım mı? Sonra bütün burçlar hakkında birazcık ilişkilere bakış açılarına bakarız. Bu çünkü biraz daha bireysel olmuş ama en azından her burcun ilişkiye nasıl baktığını biraz kısa kısa anlatabiliriz. Müberra adı. Aslan kadını ve boğa erkeği uyumu. Az önce söylemiştim ya, tekrar söyleyeyim.
Şimdi bunlar kare açı yapanlar. Yani biri toprak elementinde, biri ateş elementinde. Birbirleriyle mücadele eden, birbirlerini zorlayan, aslında güç gösterisi yapan burçlardır. İşte boğalar da, şeyde, aslanlar da sabit insanlar, inatçılardır. Hele ki boğa yani <laughs> toprak elementin en inatçı burcudur. E, bu yüzden diretebiliyorlar insanlar. Burada biraz daha geniş bakmak gerekiyor. Mesela direttiğiniz konu ne? Fikir ayrışmalarınız varsa ve aynı konuda değilseniz, siz yine de bunda diretiyorsanız orada bir adım öteye gidemezsiniz. Biraz dinlemeli. Karşı tarafın biraz, mesela önce karşı tarafa öncelik verebilirsiniz. Onun istediği gibi davranabilirsiniz. Siz boğa burcuna uyumlanırsınız. Daha sonra da onun size uyumlanması gerekiyor. Dediğim dedik olduğu zaman, inat olduğu zaman, mücadele ettiğimiz zaman aslında çoğu şeyi kaybediyoruz. Zaten aşk ve yani Venüs ve Güneş aslında yönetici. Boğanın yöneticisi Venüs, Aslanın yöneticisi Güneş. Haliyle burada aldığınız sevgi, kazançlarınız maddi manevi. Kazançlarınızı gösteren Venüs'ün sizin kişiliğiniz olan Güneş'e kare açı yapması da hoş bir durum olmuyor. İlişkiden sonra çok şey kaybedilebiliyor. Şimdilik sorular bu kadar. Kendinize iyi bakın. Eğitime gelin, bekliyoruz.
Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.